Sevgili gençler, kampımızda on altıncı güne hoş geldiniz. Bu ders sizlerle birlikte ne yapacağız? Bakteriler ve arkelerle ilgili karışık sorular çözeceğiz. Testimiz altı numaralı test. Bakteriler ve arkeler bir adı altında ve ilk soru. Diyor ki bize birinci sorusunda, görseli verilen İspanya'daki bu gölün suları okyanuslardan daha tuzlu olup pembe rengi mineraller veya cansız bir faktörden değil, diğer tüm canlıları öldüren tuzluluk oranında gelişen trilyonlarca prokaryotik organizmadan kaynaklanmaktadır. Bu organizmanın halkasal D N A'sı histon proteinleriyle ilişkili olup pseudopeptidoglikan yapılı hücre duvarına sahiptir demiş. Evet. Verilenlere göre bu canlı aşırı tuzlu bir ortamda gelişebildiğine göre sıra dışı bir ortamı kendine ev olarak, habitat olarak seçmiş. Aynı zamanda prokaryotik olması, D N A'sının halkasal ve histon proteinleriyle ilişkili olması ve pseudopeptidoglikan yapılı hücre duvarına sahip olması bize bu canlının arke olduğunu düşündürmeli. Buna göre sorumuzun doğru cevabı arkeler B seçeneği olur. Ve geldik ikinci sorumuza. Bilim insanlarının aşağıdaki gözlemlerinden hangisi araştırdıkları prokaryotik organizmanın arke olduğunun kesin ispatıdır diye sormuş. Bakalım. A. Histon proteinlerine sarılı halkasal ve çift iplikli D N A molekülünün sitoplazmada dağınık olması bu bilgi arkelerin en önemli cümlelerindendir. Arkelerin karakteristik özellikleridir. Ona göre cevap çıktı ama diğer seçeneklere de bakmalıyız tabii ki. Olumsuz çevre koşullarından korunmak için endospor oluşturması bunun arke değil bakteri olduğunu ispatlar, yanlış. C. Bazı memeli türlerinde hastalığa sebep olması bu ifade de arkeler için söylenmiyor, yanlış. D. Fotosentez yaparak atmosferik oksijene katkıda bulunması fotoototrof türleri yoktur, yanlış. Konjugasyon olayı ile gen aktarımı gerçekleştirmesi bu özellik bakteride de var. Dolayısıyla E seçeneği canlının bakteri veya arke olabileceğini düşündürür ama arke olduğunu kesin ispatlamaz. Buna göre sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olur. Ve geldik üçüncü sorumuza. Diyor ki prokaryotik hücre yapısına sahip canlıların tamamında. Yani ne diyor? Hem bakteriyi düşün diyor, hem de kimi düşün diyor bize? Arkeleri düşün diyor. Durumlarından hangileri ortak gözlenir diye sormuş bize. Hücre duvarı bulundurma, hücre duvarı bulundurma. Prokaryotik olduğu bilinen bir canlının tamamında hücre duvarı olmak zorunda mı? Hayır. Mesela arkelerin bir kısmında hücre duvarı bulunmaz. Endospor oluşturma bakterilerin bir kısmı oluşturur. Dolayısıyla tüm prokaryotlarda bulunmak durumunda değil. Tek hücreli olmaysa bakteriler ve arkeler tek hücrelidir. Ortak özellik olarak alırız. Dörde bakalım. Kalıtım materyalinin histon proteinleri ile sarılı olma durumu. Bu da arkelerde var, bakterilerde yok. Buna göre bizden ortak gözlenir istediği için sorumuzun doğru cevabı yalnız üç, B seçeneği olmalıdır. Ve geldik seninle birlikte dördüncü sorumuza. Prokaryotik olduğu bilinen bir organizmada, biraz daha büyütmek istiyorum ama Evet, anca bu kadar oldu. Prokaryotik olduğu bilinen bir organizmada olaylarından hangilerinin gerçekleştiği gözlenebilir diye sorulmuş bize. Evet. Birden başlayalım. Büyük moleküllerin endositoz ile hücreye alınması prokaryotlarda, söyle bakalım koful var mı? Yok. O zaman endositoz dediğimiz olay gerçekleşir mi? Hayır. Gitti. Mitoz ile sayısal artış sağlaması prokaryotlarda mitoz, mayoz, döllenme yok. Yanlış. Salgı ürünlerinin eksositoz ile hücre dışına salgılanması, eksositoz koful ister. Bu canlılarda koful yok. Gitti. Mayoz ile kalıtsal çeşitlilik sağlanması hayır. beş. İnorganik maddenin enerji eldesinde kullanılması, bu kemoototrofların karakteristik bilgisidir ve bildiğin üzere kemoototroflar bazı prokaryotlar olmaktadır. Dolayısıyla beş numaralı ifadeyi gerçekleştiren canlı prokaryotiktir. Buna göre sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olmalıdır. Ve geldik seninle birlikte bir grafik sorusuna, beş numaralı soru. Enzimler genellikle altmış santigrat ve sonrasında denatüre olup tepkime katalizleyememesine karşın X canlısının enziminin optimum sıcaklığı yüz santigrat civarıdır. yüz derece civarı yani. Aşağıda X canlısına ait bir enzimin tepkime hızı zaman grafiği verilmiş. Buna göre X canlısı aşağıdaki alemlerden hangisine ait olabilir? yüz derecede yaşayacak kadar çılgın bir organizma kim olabilir? Tabii ki de termofilik bir arke. Termofilik, termo sıcak, fili sevgi demek, sıcak seven arkeler. Bunlar bayılırlar kaynayan sulara, gayzerlere, kaplıca sularına, değil mi? Bu durumda X canlısının yaşayacağı alem olsa olsa arkeler alemi olur. Sorumuzun da doğru cevabı Denizli seçeneği olur. Ve geldik seninle birlikte altıncı sorumuza. Aşağıda bir bakteri hücresine ait yapı soru işaretiyle simgelenerek gösterilmiş. Bakıyorum bu yapıya. Bu yapı nedir? Ee, sitoplazmada dağınık halde bulunan D N A'dır. Bakteri hücresinde D N A'nın karakteristik özelliklerini şu tarafa doğru yazayım. Gel seninle birlikte hemen bir hatırlayalım. bir. D N A halkasaldır. iki. Bu D N A histon dediğimiz proteinler ile ilişki kurmaz. Bir diğer özelliği nedir? Haploidtir. Yani, yani her karakteri tek alel belirler. Ya büyük A var ya küçük A var. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A ya da küçük A, küçük A yok. Aynı zamanda görevi nedir? Hücreyi yönetir ve kalıtsal bilgiyi saklar. Peki. Buna göre bizden yanlışı istemiş. E'den başlayalım. Hücre metabolizmasını yönetir, kalıtsal bilgiyi saklar, doğrudur. D. dört çeşit nükleotit içerir ve halkasal yapıdadır. Evet, tüm canlıların D N A'sı adenin, guanin, sitozin ve timin deoksiribonükleotit olmak üzere dört çeşit nükleotit içerir. Aynı zamanda bakterilerin D N A'sı nedir? Bakteri kromozomu nedir? Unutma ki halkasaldır.
C. Çift ipliklidir. Evet. Birkaç bin gen taşıyan haploid durumlu yapıdadır ve tabii ki de mayoz geçiremez. Bu ifade de bakteri kromozomu için söylenebilir. Bakteri kromozomu da diyoruz bu arada. Bunu da tekrardan hatırlatmak istiyorum sevgili öğrencim. D N A da diyebiliriz. Bakteriyel kromozom, bakteri kromozomu da diyebiliriz. Sitoplazmadaki yapıya ona göre. B. Sitoplazmada dağınık halde olup histon proteinleriyle ilişkili değildir. Aynen de öyle. Şimdi A'ya bak. Homolog kromozomlara sahiptir. Homolog kromozoma sahip olmak diploid olmak demektir. Yani karakter büyük A büyük A, büyük A küçük A ya da küçük A küçük A şeklinde iki alel ile belirlenir. E bu canlılar haploiddir dedik. E buna göre o zaman sorumuzun doğru cevabı yanlış istediği için Adana seçeneği olur. Ve geldik seninle birlikte yedinci sorumuza. Şarbon hastalığına sebep olan Bacillus ant, e, anthracis söyleyemiyorum. Bakterisi yukarıda gösterildiği gibi endospor haline geçmiştir. Neydi endospor hali? Bazı bakterilerde gördüğümüz bakterilerin olumsuz şartlarda geliştirdiği hayatta kalmalarını sağlayan bir tür adaptasyon haliydi. Endospor halindeki işte bakterinin adını <laughs> söylemeyeyim artık ile ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi bakterimiz endospor halindeyken ne yapar? Bir kere su miktarı gittikçe azalmıştır. Dolayısıyla yoğunluğu, emme kuvveti ve ozmotik basıncı ne yapmıştır? Tavan yapmıştır. Su miktarı çok azaldığı için enzim faaliyetleri minimum seviyede gerçekleşmektedir. Peki canlı mıdır? Evet canlıdır ama minimum metabolizma ile canlılık faaliyetlerini gerçekleştirir. Yani metabolik hızı nasıldır? Şöyle parantez için alayım. Minimumdadır. Olabilecek en düşük seviyededir. Ama canlı mıdır dersem tabii ki de canlıdır diyeceksin. Bu şekilde toleransını artırıp duyarlılığını azaltıp olumsuz etkenlerin ortadan kalkması için kendini bir yerde nasıl diyeyim sana minimum metabolizma ile hayatı tutmaktadır. Bu bir üreme şekli değil, unutma, bu bir adaptasyon şeklidir. Buna göre yanlışı bulmaya çalışalım. A. Bakteri bu yolla canlılık özelliklerini devam ettirir ancak birey sayısını arttırmaz. Evet doğru. B. Bakteri bu süreçte D N A nükleotit dizilimini değiştirerek daha dayanıklı bir nükleotit dizilimine sahip olmaz. Nükleotit dizilimi değişmez. Sitoplazmadaki su oranı, metabolik hızı değişir, aman dikkat. Yanlış. C. Hücre su kaybederek enzim faaliyeti ve metabolik aktivitelerini yavaşlatır. Aynen de öyle. D. Olumsuz ortam koşullarına karşı bakterinin kendini koruma şekli olup bir tür adaptasyon durumu olarak nitelendirilebilir. Doğrudur. E. Bakteri bu süreçte uzun süre canlı kalabilir ve çevre şartları düzelince endospor durumundan çıkabilir. Doğrudur. Buna göre yedinci sorunun doğru cevabı da B seçeneği olur. Ve geldik sekizinci sorumuza. Bir bakteride A T P miktarı belli bir zaman içerisinde aşağıdaki grafikte gösterildiği gibi değişime uğramıştır. A T P miktarı giderek azalıyor. Demek ki bu bakteri ne yapıyor? A T P tüketiyor. A T P tüketen olay gerçekleştiriyor. O zaman A T P tüketilen, tüketilen olayları düşüneceğim. Bakteride gerçekleşen A T P tüketilen olayları.
Buna göre hipotonik ortamda yaşadığı bilinen bu bakteride aşağıdakilerden hangisi bu değişimin sebebi olabilir diye sormuş bize. Bakalım. A. Bakteri hücresinde fazla suyu kontraktil kofullardan dışarı atmış olabilir. Yanlış. Çünkü bakteride tek katlı zarlı organel olan koful bulunmaz. Gitti. B. Bakteri enzim sentezi gerçekle enzim sentezlemiş olabilir. Evet, enzim sentezi gerçekleştirmiş olabilir. Çünkü enzim sentezini gerçekleştiren ribozomlara sahiptir ve e, protein sentezi yani enzim sentezi sırasında A T P tüketimi olur. Bak bu doğru. C'ye bak, bakteri dışarıdan oksijen gazı almış olabilir. Basit difüzyonla alınır. A T P harcanmaz. Yanlış. D. Bakteri Golgi aygıtında glikoprotein sentezi yapmış olabilir. Bakteride Golgi aygıtı yok çünkü o zarlı organel gitti. E. Bakteri kolaylaştırılmış difüzyonla glikoz almış olabilir. Kolaylaştırılmış difüzyon olayı pasif taşımadır ve A T P tüketilmez. Buna göre sorumuzun doğru cevabı gördüğün gibi Bursa seçeneğidir. Ve geldik seninle birlikte yeni bir soruya. Dokuzuncu sorudayız. Daha önceki yıllarda buna benzeyen sorular gelmiştir. Aman dikkat sevgili öğrencim. Diyor ki aydınlık bir ortamda, yuvarlak içine aldım. X türü, X bakteri kültürü ile aşağıdaki deney yapılmıştır. X bakteri kültürünün bir damlası lam üzerine damlatılıp üzeri lamel ile kapatılmıştır. Yani klasik bir laboratuvar çalışması yapılıyor. Bakterilerin lamelin kenarında birinci şekildeki gibi dağıldıkları görülmüştür. Lamel kaldırılıp ortasına fotosentetik tek hücreli bir alg bırakıldığında ise, bak bırakılmış. Bakterilerin bir grubunun ikinci şekildeki gibi hem kenarda hem de algin etrafında toplandığı görülmüştür. Buna ayrıca X bakterilerin bakterilerinin büyük molekül bulunan kültür ortamında da çoğalabildiği tespit edilmiştir diye soruyor bize. Şimdi buna göre X bakterileri ile ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir diye soruluyor bize, bakalım. bir. Hücre zarı kıvrımında E T S elemanları bulunur ve oksijenli solunum yaparak A T P üretir. Bak bu ifade doğru. Nereden anladım? Havayla temas eden yerlere, yani oksijenin bulunduğu yerlere bakteriler koşarak gitmişler, gördün mü? Oksijen kenarlarda var şekil birde. Oksijen algin etrafında var. Aydınlık ortam olduğu için alg fotosentez yapar. Oksijen üretir. Bir de kenarlarda havadan gelen oksijen var. O zaman evet, birinci ifadeyi söyleyebilirim. Zaten oksijenli solunuma ait E T S elemanları hatırla. Bakteride nerede bulunur demiştik? Hücre zarı kıvrımında. Aynen öyle. iki. Bakteriler oksijene ulaşabilmek için kamçılarıyla aktif hareket etmişlerdir. Evet, aktif hareketi bakteriler kamçılarıyla sağlamış olabilirler. Bu ifadeyi de söyleyebiliriz. Zaten ihtimal üzerinden gittiğimizi unutma. İhtimal üzerinden düşünüyoruz. Olabilir. Bakterilerde kamçı bulunmakta çünkü. Ama yapısında unutma hücre iskeleti yok. Farklı şeyler var. üç. Bakteriler yer değiştirme şeklinde hareket ederek uyarana tepki göstermişlerdir. Elbette doğru. Bu şekilde ne yaptılar? Çevresel uyaranlara tepki göstererek canlıların ortak özelliklerinden birini de yerine getirmiş oldular. dört.
Klorofil ve ışığı soğuran pigmentlere sahip olup fotoototroftur. Hayır, bak şu cümleyi gördün mü? Bu cümle ne diyor bana? Ben diyor ayrıştırıcıyım diyor. Şöyle yazayım. Ne diyormuş bu cümle bana? Ben ayrıştırıcı bir bakteriyim. Çünkü büyük molekül bulunan ortamda eğer ki bir bakteri yaşıyorsa bu bakteri ayrıştırıcı olduğu için yaşayabilir. Gelişmiş sindirim enzimleri olduğu için hayatta kalabilir. Buna göre sorumuzun doğru cevabı gördüğün gibi bir iki üç Edirne seçeneğidir. Ve geldik seninle birlikte son sorumuza. X, Y, Z bakterilerinin oksijen ihtiyaçlarına göre özdeş deney tüplerindeki dağılımları aşağıdaki gibidir. X bakterisi sadece test tüpünün üst tarafında, yani oksijenin bol olduğu ortamda toplandığına göre bu bakteri zorunlu aerop. Z bakterisine bak. Oksijenin en az olduğu en diplerde bulunuyor. O zaman bu bakteri nedir? Zorunlu anaerop. Gördün mü? Şimdi Y'ye bak. Bu bakteri ne? Oksijen tepede, tepede. Oksijen yok aşağıda. O zaman fakültatif. Şimdi buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş bakterilerle ilgili. A. X bakterisi oksijenli solunum yapar. Güzel, doğru. Ve oksijenli solunum enzimlerini hücre zarı kıvrımında ve sitoplazmasında bulundurur ifadesi doğrudur. Evet. E T S elemanları hücre zarı kıvrımında bulunurken oksijenli solunumun diğer elemanları olan çeşitli enzimler sitoplazmada bulunabilir. B. Y bakterisinin solunum çeşidi açısından toleransı X ve Z'den daha yüksektir. Evet. Oksijen varsa oksijenli solunum yapıyor. Oksijen yoksa hayatına oksijensiz solunum ya da fermentasyon gibi bir olay, bir süreç ile devam edebiliyor. O zaman tabii ki de toleransı diğerlerinden çok daha yüksek. C. Z bakterisi lağım suyunda yaşayabilir. Evet, lağım suyu gibi ortamlar havanın olmadığı, oksijenin hiç olmadığı ortamlar olduğundan dolayı bu bakteri mesela lağım suyunda hayatta kalabilir. D. Y ve Z bakterileri hücresel solunum veya Y ve Z hücresel solunum veya fermentasyon olaylarını katalizleyen hiçbir enzime sahip değildir. Yanlış. Oksijensiz solunum ya da fermentasyon gibi bir olay gerçekleştirmesi gerekiyor ki hayatta kalabilsinler. Bu ifade yanlış. E'ye bakalım. Z bakterisinin oksijen toleransı, Z bakterisinin oksijen toleransı düşük. Evet, çünkü oksijeni sevmiyor. Duyarlılığı ise yüksektir. Evet, oksijen onu nasıl diyeyim mesela yaka yaka öldürüyor. Hani yanıcı gaz ya, onu parçalıyor. Dolayısıyla bu ifadeyi de söyleyebiliriz. Buna göre son sorumuzun doğru cevabı gördüğün gibi Denizli seçeneği olur. Evet. Canım öğrencim, seninle birlikte bir soru çözümünü daha bitirdik. Bir sonraki derste soru çözümünde, yorumlarda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak, sağlıkla kal, sıkı çalışmayı, bol tekrar yapmayı, soru çözmeyi sakın ihmal etme. Hoşça kal.